TEKİRDAĞ Ülkü Ocakları İl Başkanlığı olarak bu yıl üçüncüsünü tertip etmiş olduğumuz rahmetli şehidimiz Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nun anısına Fırat Yılmaz Çakıroğlu geleneksel üçüncü futbol turnuvasının final müsabakasına ve kupa madalya törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz. Bugün hamdolsun karşınızda il başkanı olarak. Dün kardeş, bu, bu kardeşlerimizin yaşlarındaydık. Bugün burada ülkücü gençliğin ahlaklı, edepli, hayalı yetişebilmesinden mesul bir kardeşiniz olarak karşınızda bulunuyoruz. Dolayısıyla biz bu arkadaşlarımızın yarınlarına ve bugünkü hatıralarına birer iz bırakmış bulunuyoruz. Bugün bu hatıralara, bu arkadaşlarımızın hatıralarına iz bırakmak üzere burada bizlerle birlikte olduğunuz için bu şerefi ve müşerrefiyet, müşerrefiyeti bizlerle birlikte oluşturduğunuz için tüm katılımcılara da ayrıca teşekkür ediyorum. Ve bu yazda boş geçirmedik. Bu yazda arkadaşlarımızla, Ülkü Ocaklı gençlerimizle, tüm ilçelerimizde Şehit Ruhi Kılıçkıran Gelişim Yaz Programı tertip ederek arkadaşlarımızla tüm ilçelerimizde bulmaca etkinlikleri, futbol halı saha müsabakaları, spor faaliyetleri, bilgi ocakta etkinlikleri, Odak iki bin yirmi üç çalışmaları, bilgi analizi ve kitap okuma analizlerini, Peygamber Efendimizin hayatını, temel dini bilgileri, diksiyon, kürsü ve hitabet eğitimlerini, kütüphane ziyaretlerini, konu tekrarlarını ve ilçelerimizdeki çevre temizliklerini, şehit ailelerimizin ziyaretlerini gerçekleştirmek suretiyle tüm arkadaşlarımızla yaz boyunca çalışmalar sürdürdük. Ülkü Ocakları dünden bugüne işleyen ve durmayan, pas tutmayan bir demir misaliyle çalışmaları sürdürmeye devam ediyor. Önümüzdeki dönemde de Türk gençliğinin aşısı olduğunu iddia, aşısı olduğumuzu iddia ederek önümüzdeki iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim döneminde de Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi bizler de Tekirdağ ülkücü gençliğin mührünü vurmak üzere mücadele göstermeye devam edeceğiz. Evet, biliyoruz ki on dört ve yirmi sekiz Mayıs tarihlerinde ülkemizin kader ve karar anı dediğimiz dönüm noktası diye tabir etmiş olduğumuz çok önemli bir seçimle karşı karşıya geldik. Ve bizler de Ülkü Ocakları olarak genç kardeşlerimizle birlikte sahanın her alanında birer mücadele gösterdik. Sokaklarda, sahalarda, mahallelerde gençlerle buluşmalar tertip ettik. Çok şükür olsun ki Türkiye'de bunun sonucunu Cumhurbaşkanımızın yeniden Cumhurbaşkanı olarak seçilmesiyle Milliyetçi Hareket Partisi'nin de Türkiye'de üçüncü büyük siyasi parti olması şerefiyle birlikte bizler de Tekirdağ buradan buna destek ve omuz verdik. Şimdi önümüzde Türkiye yüzyılının tamamlanabilmesi ve bu mücadelenin sürdürülebilmesi üzere yeni bir mücadelenin başlangıcının yapılacak olduğu otuz bir Mart yerel seçimleriyle karşı karşıya kalacağız.
Biz buradan Ülkü Ocaklı gençler olarak Milliyetçi Hareket Partili büyüklerimize, dava arkadaşlarımıza, ülküdaşlarımıza tekraren şunun teminatını veriyoruz. Bizler Ülkü Ocakları olarak dün nasıl sahada mücadele gösterdiysek bu dönemde de yerelde Milliyetçi Ülkücü Hareket'in iktidarı için tüm, tüm gayretimizle mücadele etmeye devam edeceğiz. Ve kurslara muhakkak şartta Milliyetçi Ülkücü Hareket'in sancağını dikeceğiz. İlimizde ve ilçelerimizde Milliyetçi Ülkücü Hareket'in zaferini hep birlikte kucaklayacağız ve hep birlikte göğüsleyeceğiz. Allah'a şükürler olsun ki Tekirdağ'da çok güzel bir birliktelik içerisindeyiz. Milliyetçi Hareket Partisi ile, Türk Hava'yla, Kamu Seni'yle, Ülkü Ocakları'yla bir bütün olmuş Milliyetçi Ülkücü Hareketiz. Dünüyle, bugünüyle ve yarınıyla kucaklaşmaya and içmiş bir Ülkücü Hareket'in mensupları olarak bugün buradayız. Allah nasip ederse bu birlikteliği sahada da sürdürmeye devam edeceğiz ve Milliyetçi Ülkücü Hareket'in zaferini her yerde inşallah baş tacı edeceğiz. Ben tekraren buraya katılımınızdan dolayı her birinize teşekkür ediyorum. Şunu bilmenizi de sizlere temenni olarak iletiyorum. Allah'ın izniyle bu gençler olduğu müddetçe bu vatanı, bu milleti, bu devleti alt etmeye çalışanlara, bu gençliği Z kuşağı diyerek ahlakından, edebinden, ailesinden ve kültüründen uzaklaştırmaya çalışanlara bu gençlik varlığıyla birlikte en büyük cevabı sahalarda vermeye devam edecektir. Bu, bu gençlik olduğu müddetçe Türk milleti yenilmeyecek, Türk devleti alt edilemeyecektir. Bu gençlik yarının Türkiye'sini inşa edecek ve yarın da da Milliyetçi Ülkücü Hareket'in iktidarını Türkiye'nin ortasına ve dünyanın kalbine mührünü vurarak sürdürmeye devam edecektir.
Türk genci bir bayraktır, düşürmez kirletmeyiz. Ülkü ocaklarında ateşi körletmeyiz. Ülkü ocaklarında ateşi körletmeyiz.